Bugün tabletinizde ve telefonunuzda ama Android'de nasıl mouse ve e, bilgisayar yükleyeceğinizi göstereceğim. Evet, ben mouse'u yaptım. Size de şimdi göstereceğim. Arkadaşlar, bilgisayar için bu uygulamayı yüklüyorsunuz. HyperDroid. Ama bunu yazıyorsunuz. Şöyle ben baştan yazayım. HyperDroid P C Launch P C Launch. Ya şu M yerine N yazacağınız. Ya niye M oluyor he? Bu işte. Bilgisayar için bunu yüklüyorsunuz. Mouse için fare fare imleci yazın. Aa, fare imleci yazın yazdım yanlışlıkla, dur. Niye böyle bir hata yaptım ki? İnin. Ya bunu yükleyin. Bu da güzel. Ben bunu da denedim. Ya da buradan aşağı inin. Şunu yükleyin. Ben bunu yükledim. Güzel. Bunu açıyorsunuz. Start servise basınca sizi ayarlara yolluyor. Orada öz-, orada uygulamanın üstüne tıklıyorsunuz. Sonra oradan, e, işte bu özelliği kullan öyle bir şey diyordunuz. Sonra da olu-, oluyordu işte. Ben hatta mouse'un rengini ayarlayacağım. Şöyle ikon. Şöyle mavi yapacağım. Seç. Güzel. Ya niye hep reklam veriyor? Evet arkadaşlar, geldim. Bakın mouse'umun rengi değişti. Ma-, mavi oldu. Minimize işte kapatınca. Aa. Ya of, bu ne? Boş verin, çıkalım işte. Bilgisayarı başlatmak için de Play Store'a giriyorsunuz. Hatta bilgisayarda biraz vakit geçireceğim ben. Söylediğim şeyi yazın işte. Ya bir yürü git. Bu da otomatikman kapanıyor, bilmiyorum. HyperDroid P C Launcher yazın. Buradan yükleyin, açın.
Açıldı, evet. Arka planını kendim yaptım. Biraz kötü oldu ama yazılar çok havalı oldu. Burada bayağı oyun var. Onları normal bu, bu uygulamayı açmadan önce buradan yükleyebiliyorsunuz. Mesela neyi yükleyeyim? Ben nereye girdim? YouTube Music'e girdim, dur. Yürü git. Buradan mesela e, ya ciddi mi? Yüklemediğim ne var? Ya aşağı in. Neyi yüklemedim? Dur. Mesela Struck D'yi yükle, yüklemedim. Bunda şu. Hemen bakın. Şura var ya. Eğer mouse kullanarak yapmak istiyorsanız şurası var ya arkadaşlar. Böyle mouse'u getirin. Oraya basın. Aa, yanlışlıkla uzay uygulamasını göster. İşte böyle yapın. Dur şunu biraz yana kaydıralım. Masa üstüne ekleye basın buradan. Çıkalım. Bakın burada artık Struck D var. Evet. Güzel. Bu bilgisayar bile var. Aga be, tablette bilgisayar. Ne saçma bir şey, neyse. Hmm, Download. Ne bir şey, R F N, FNAF. Ya öyle şeyler işte. Ne yapalım? YouTube'a girelim. Ne yazalım? Bir dakika. Mouse nereye gitti? Bir dakika, ben bu mouse'u bulup geliyorum. Mesela arkadaşlar yaptım mı ama, ama söyleyemedim işte mouse'u. Buradan benim bir videomu izleyin. Tamam, Super Mario Run'ı izleyelim.
Aha mantar. Yes.
Evet, çok iyi oynadım bunu.
Dur şuraya.
Çok güzel oynadım.
Para para bana para bir. Otomatik yürüyor ya. Oraya gidemedim neyse.
Evet. Luigi.
Luigi.
En sevdiğim.
Luigi.
<laughs>
<laughs> Luigi'yi çok severim.
E zaten söylemişim. Neyse.
Luigi. Ben asıl Mario'yu sevmem ama neyse. Şaka şaka, Mario'yu da severim de. En sevdiğim her zaman Luigi yani.
Evet, bayrak aşağıda kaldı neyse.
Koş koş koş. Hadi Mario. Al şunu. Ya ben niye geri uçtum? Hop. Hop hop hop.
Tam ekran yapacağım, dur.
Şöyle. İşte bu. Arkadaşlar, sonraki videom ne olsun yorumlara yazın. Evet, bu da
Vallahi yorumlara yazın demişim. Bakalım yazmışmışsınız.
renkli Mario.
Yorum otuz dört tane yorum mu?
Whee! Piu!
Kaç yorum var? Ya burada full ben arkadaşımla sohbet etmişim.
Kurs dokuz.
otuz dört yorum oymuş neyse.
Ta final.
<laughs>
E bu nasıl final? Ben de kuleye falan gireceğimizi zannettim. Neyse.
Hey.
Evet. Evet.
Bitti, evet, bu finaldi.
Evet arkadaşlar. Bunu da geçtik. Nereye geldim böyle? Oo.
Tamam. Evet, bu kadar gösterdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakın. İyi günler.